Türkiye Liman İşletmecileri Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Aydın Erdemir, İMEAK Deniz Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanı Tamer Kıran'a nezaket ziyaretinde bulundu. 2 Mart Çarşamba günü odanın genel merkez binasında gerçekleştirilen ziyarette Türklim Başkanı Aydın Erdemir'e Başkan Yardımcısı Turgay Gül ve Yönetim Kurulu üyesi Berzan Avcı eşlik etti.
Türkiye Liman İşletmecileri Derneği zaten Deniz Ticaret Odası'nın bir üyesi. Aynı zamanda Deniz Ticaret Odası çatısı altındaki bir sektörel kuruluş. Ama bütün ilişkilerimiz ve bütün koordinasyonumuzu Deniz Ticaret Odası ile birlikte yapıyoruz. Tamer Başkan seçildiğinden bu yana özellikle sektörel kuruluşlara, onlarla birlikteki koordinasyona çok önem veriyor. Biz de bundan çok büyük bir hoşnutuz. Birçok şeyi beraber yapıyoruz. Görüş alıyoruz. Aynı zamanda limancılarımız, yani bizim üyelerimiz Deniz Ticaret Odası'nın altındaki çeşitli meslek komitelerinde çalışıyorlar.
Aydın Erdemir, İMEAK Deniz Ticaret Odası ile birlikte hareket ettiklerini dile getirerek sözlerini şöyle tamamladı.
Zaman zaman yan yana geliriz. Gündemlerimiz konusunda istişare ederiz. Sayın Başkan'ın görüşlerini alırız ya da bizim yapmamız istenen bir şeyler varsa yaparız. Bundan dolayı da gayet mutluyuz ve memnunuz. Ve daha büyük bir deniz ticaret odası sektörümüz adına çok önemli bir kazanım. Bunun da çok etkili olduğunu ve son zamanlarda, son yıllarda özellikle birçok konuda bürokrasiyle, yönetenlerle olan ilişkilerde lehimize son derece hem ülke lehine hem de sektörümüz lehine çok önemli adımların atıldığını görüyoruz. Bunu da birlikte yapıyoruz.
Başkan Tamer Kıran ise denizcilik sektörüne faydalı işler yapmaya devam edeceklerini dile getirdi.
Hakan Başkan'la önceki başkan Türklim'in iyi bir ivme yakalamıştık. Güzel bir diyalog yakalamıştık. Aydın Başkan'la onu arttırarak devam ediyoruz. Hakikaten çok memnunum. İnşallah hem limancılık sektörüne hem de genelde denizcilik sektörüne ve ülkemize daha güzel, daha faydalı işler de yapmaya devam edeceğiz.